Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle sizlerleyiz. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, önerimizin açılması ve bizlere destek olmak için videomuza nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Destekleriniz için teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Kazakistan'da hafif motorlu uçak düştü. Kazakistan'ın Almaty eyaleti bölgesinde yer alan Balkaş Gölü'nün güneyinde özel sefer yapan Cessna 182 tipi hafif motorlu uçağın kalkış sırasında bir apartmanın üzerine düştüğü bildirildi. Kazakistan Sanayi ve Altyapı Geliştirme Bakanlığı yerel saatle 11.15'te meydana gelen kazada uçakta bir mürettebatla bir yolcunun bulunduğunu açıkladı. Cessna 182 tipi hafif motorlu uçağın özel sefer yapmak için havalandığı sırada düştüğü, olayda 7 kişinin öldüğü, 2 kişinin yaralandığı bilgisi verildi. Uçağınsa tamamen kullanılamaz hale geldiği kaydedildi. Değerli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar buluşmak ümidiyle hoşça kalın.